Merhaba L G S tayfa, bugün on iki Ekim iki bin yirmi beş tarihli günün sorusuyla beraberiz. Kalıtım konusundaki tek karakter çaprazlamalarına ait soruyu şimdi beraber sizlerle çözelim. Sorumuza baktığımızda sevgili öğrenciler, Mendel bezelyelerle ilgili yaptığı araştırmada saf döl mor çiçekli bezelye ile saf döl beyaz çiçekli bezelyeyi çaprazlamış ve bunun sonucunda elde ettiği tüm bezelyelerin mor çiçekli olduğunu görmüştür. Daha sonra elde ettiği bu bezelyeleri aralarında çaprazladığında yeni oluşan bezelyelerde mor çiçekli bezelyelerin sayıca fazla olduğunu ancak beyaz çiçekli bezelye de oluştuğunu gözlemlemiştir. Yukarıda verilen bilgilere göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş sevgili öğrenciler. Biz öncelikle şu karakterlere bakalım ve bunların çaprazlamasını yapıp sonra öncülleri okuyarak doğru cevabı vermeye çalışalım. Birinci çaprazlamaya baktığımızda Mendel bize ne demiş? Önce saf döl mor çiçekli bezelye ile, şimdi bezelyelerde sevgili öğrenciler mor çiçek beyaz çiçeğe baskındır. Dolayısıyla biz mor çiçek için öncelikle büyük A harfini kullanacağımızı belirtelim. Beyaz çiçek için de bunun çekinik olan karakteri küçük a'yı kullanalım. Siz burada farklı harfler de seçebilirsiniz. Önemli değil o. Şimdi öncelikle biz birinci çaprazlamayı yapalım sevgili öğrenciler. Mor çiçek büyük A, büyük A, beyaz çiçekte küçük A, küçük A olacaktı. Bunları kendi arasında çaprazladığımızda büyük A, büyük A ile küçük A, küçük A'yı buradan çaprazlamamızı yaparsak büyük A, küçük A gelecek. Bu büyük A diğer küçük A ile eşleşecek. Sonra diğer karaktere geçtik. Bu da büyük A, küçük A olacak ve diğeri de büyük A, küçük A olarak genotip bu şekilde ortaya çıkacak birinci çaprazlamanın sonucu. Ve bu elde ettiğimiz veriler genotip olarak ifade edilecek. Buna bağlı olarak ortaya çıkacak fenotipe bakalım. Baskın gen mordu. Dolayısıyla burada da baskın karakter olduğu için mor çiçek, bu da mor, burası da mor ve son olarak bu da mor olacaktır. Yani yüzde yüz karakterle mor çiçekler oluşacak. Daha sonra bize diyor ki elde edilen bu bezelyeleri de kendi arasında çaprazlayalım. Yani iki tane heterozigot olan mor çiçekli bezelyeyi çaprazlayalım diyor. O halde bunlar heterozigot olacağı için büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlamamız isteniyor. Bunu da yapalım yan tarafta. Büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlayalım. Burada da yine büyük A büyük A'yı elde ediyoruz. Sonrasında büyük A ile küçük A eşleşiyor.
Burada küçük a, büyük A, e, çekinik karakter başa gelemez sevgili öğrenciler. Yine baskın karakteri başa yazacağız. Büyük A, küçük A. Son olarak da çekinik karakterler birleşerek küçük a, küçük a'yı oluşturacak. Bunlar genotiplerdi. Peki fenotipine bakalım sevgili öğrenciler. Fenotipi nedir? Bu bezelye baskın olduğu için mor olacak. Burada yine baskın karakter bulunduğu için mor çiçekli. Bu da baskın olduğu için mor çiçekli. Burada her ikisi de çekinik karakter olduğu için beyaz çiçekli bezelye oluşma ihtimali ortaya çıkacak. Yani iki mor çiçekli melez döl olan bezelyeyi çaprazlarsak yüzde yetmiş beş oranla mor çiçekli bezelye, yüzde yirmi beş oranla da sevgili öğrenciler beyaz çiçekli bezelye elde etmiş oluruz. Şimdi bu bilgilere göre ve bize demiş ki yukarıda, burası önemli, verilen bilgilere göre, yani biz burayı da göz önünde bulunduracağız. Mor çiçek rengi beyaz çiçek rengine baskındır. Şimdi burada birinci çaprazlamadan bunu anlayabiliriz. Biz saf döl mor çiçekli bezelye ile saf döl beyaz çiçekli bezelyeyi çaprazladığımızda tamamının yüzde yüz olarak mor çiçekli olduğunu görüyoruz. O halde mor çiçek beyaz çiçek rengine baskındır ki mor ve beyaz çiçek karakterleri bir araya geldiğinde mor çiçek karakteri ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla birinci ifade doğrudur. İkinci ifadeye bakıyoruz. İkinci kuşakta oluşacak bezelyelerin tamamı beyaz çiçekli olabilir. Şimdi sevgili öğrenciler, biz buradaki ikinci çaprazlamanın sonucuna göre bakarsak burada yüzde yirmi beş ihtimalle beyaz çiçekli olma ihtimali var. Peki her defasında bu yüzde yirmi beş ihtimal gerçekleşebilir mi? Evet. Dolayısıyla tamamı beyaz çiçekli olabilir. Her defasında yüzde yirmi beş ihtimal gerçekleşmiştir diye düşünebiliriz. Ama bize yukarıda verilen bilgilere göre dediği için yukarıdaki bilgileri okuduğumuzda son kısımda mor çiçekli bezelyenin sayıca fazla olduğunu ancak beyaz çiçekli bezelye de oluştuğunu gözlemlemiştir dediğine göre, yani az da olsa beyaz çiçekli çoğunlukta mor çiçekli bezelye elde edilmiştir. Yani tamamı beyaz çiçekli değildir. Yukarıdaki bilgilerden bunu anlıyoruz. Dolayısıyla bu yüzden ikinci ifade yanlıştır. Üçüncü ifadeye baktığımızda çiçek rengi üzerine farklı iki gen etki etmektedir diyor. Evet, biz çaprazlamada mor çiçek ve beyaz çiçek geninin etkisini araştırdık. Dolayısıyla mor ve beyaz çiçek olmak üzere iki farklı gen etki etmektedir diyeceğiz. Bu da doğru bir ifadedir. Hangileri doğrudur diye sorduğu için cevabımız bir ve üç B seçeneği olmalı sevgili öğrenciler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Hepinize iyi günler diliyorum.